Bu çılgın görevleri yapınca para kazanıyorsun. Hadi bakalım. Yap.
Evet, seçelim hemen.
Çek. Önce sen. Önce sen kardeşim. Hadi.
Ee, bunu seçtim. Tut.
Oo, alnıma yazdı kader.
Neymiş? Hadi güzel bir şey.
Silemedim sevduğum is.
Su balonu fırlatsın. üç yüz T L. üç yüze değer mi bu?
At cebine.
E, tartışırım.
De yani ama değer.
Ya ama su balonu da istemiyordum ki ya.
Yok.
Of olmadı ya.
Görüyorsun. Anlatmaya gerek yok.
Ay korkuyorum.
Dur öyle dur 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 dur. Ben nereden atsam sana bunu? Buradan atayım.
At.
Evet.
Ananı.
Mikrofonu çıkar şerefsize bak. Mikrofonu da tutuyor, koparacak mikrofonu. Cebine niye koyuyorsun abi?
Tamam dursun cebi hadi.
Evet.
Allah.
Bu ekmek.
Aa, lan kulağıma girdi dur. Senin atacağın suya.
Yan yola saptı, bir şey olmaz.
Oh, aa, lan senin ben.
Os. Bir cezada bir. Ha, ben de seçiyorum ha bak. Tak. Tak kardeşim, seçiyorum.
Seç.
Oo.
Seç seç. Seç seç. Ne çıktı ne çıktı?
Bak tut.
Bak ne yapacağım sana.
Hadi. Al da yap ayağını.
Ha ha ha.
Hayır seni.
Sevdiğim. <laughs> Alda.
Allah'ım ya. Gerçi bende fazla kıl yok ki. Var mı? Ne dersin?
Bakalım otur.
Ben de fazla yok.
Oo.
Fazla yok ya Allah'ım ya. O bana niye çıktı ya? Sana çıkması lazım. Isıt ısıt, sanki sobayı ısıtıyor ya.
Gel.
Soba mı yakıyorsun? Oo olur. Zaten hava sıcak. Hadi koçum benim be. Ver gazı, ver gazı, ver gazı.
Aa, ah.
Benim canım yanmayacak hadi.
Gelmiyor.
Oğlum. Oha bir tane yap ha.
<laughs> İki tane.
Oğlum çıkmıyor Allah'ım. Ah. Ah.
Dur bırak. Diğeri.
Oğlum karpuz mu seçiyorsun, ayağıma vuruyorsun öyle ya?
<laughs> Abi ben bayıldığım noktada.
Hadi bakalım.
Dur hele.
Acıyacak ha. Yakacak bizi. Oy oy oy. Oy oy oy. Yapma daha, yapma daha, acıyacak daha, acıyacak daha. İnsan abisine kıyar mı? Ha?
Bir şarkı söyle.
Urfalıyam ezildim. Oy şuraya bak Allah'ım.
Hadi bakayım. Bu çok iyi yapıştı.
Gönlümün gözü çoksun sevmeseydim ezelden. Uf. Oğlum ayağım ne kadar pürüzsüz oldu.
İntikamını alırım.
Alırsın ha, göreceğiz. Ah.
Aa, hepsi oldum.
Ah. Hadi bakayım seç.
Karıştıralım.
Karıştır. Karıştır kardeşim ya.
Dur bakalım ne çıktı.
Sıkıntı yok. Hadi. Ne çıktı? Ne çıktı?
Tıraş köpüğü yüzüne sür. beş yüz T L ama bu beş yüz olur ya.
O kaç lira?
Olur olur.
Olursa iyi.
Bu beş yüz lira iyi para.
Aslında bilmiyorum, çıkaracaksan çıkar. At cebe, sanki şey yapıyoruz Allah'ım. Gel.
Burnuma dikkat et.
Çalkalayayım. Estetik mi böyle?
Ha yok vurmayacaksın ki direkt sıkacaksın yüzüme.
Ya, ya gel.
Ha böyle dur yanında.
Dur. Ben
Gözüme atma bak. Gözüm dışına her yere vur.
tamam ya.
Gözüme vurma.
Geldi oğlum. Darlama.
Gözüme vurma bak görmem.
Tamam da gel. Sen şimdi güzel bir makyaj yapacağım dur.
Burnuma vurma, burnuma vurma. Burnuma da ucuna değdirebilirsin biraz. Ha.
Ha.
<laughs>
Aa, çok kötü. Oğlum güzel kokuyor ama ha.
Bak kameraya bak, sanat eseri yaptım burada. Bak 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 bak.
Arkadaşlar nasıl gözüküyor?
Görüyorsun. Görüyorsun.
Bu ne oğlum?
<laughs> Hadi bakalım. Ay ben
Ama en azından temas şeyi olmadı yani.
ben de seçeyim o zaman.
Seç.
Kab- şeyi koy cebine. O düştü.
Bunu mu alıyorsun?
He, o düştü.
Tamam, şansına bak.
Bu çıktı şansıma.
Bakalım ne bu.
Bakalım neymiş. Çiğ soğanı ısır. iki yüz elli T L'yi kazan.
Aa, bu da basitmiş ama.
Ben anlamam.
Bitireceğiz nasıl soğan?
Tamam gel. Gel de oğlum.
Sürme sürme.
Bir şey olmaz, gel ne oldu? Ha.
Hayır, bana niye sürüyor?
<laughs> Tamam evet.
Sürme.
Tamam gel.
Gel abi böyle. Heh, ısır.
Gel. Hey.
<laughs> Acısı buraya geldi. Kapla. <laughs>
Ah.
Ben sana giremem, kendi tipime bak. <laughs> Şaptım kaybı.
Oğlum bir de şeye gidecektim ben. İnsan arasına çıkacaktım bugün. İşim vardı merkezde. Şimdi yaptığın işe bak. Şimdi seç sen.
Hadi bakayım.
Ağzım leş kokuyor ya.
Kokusu buraya geldi. Seçtim bakayım, hadi bakayım.
Hadi bakayım set. Set.
Hop, bunu seçiyorum.
Hadi.
Hadi güzel bir şey çık. Dur.
<laughs>
Saçına ketçap, tuz, çay dök, bin T L.
Oo, ketçap, tuz.
Oho, siz olsanız kafanıza döktürür müydünüz?
Ben sana güzel.
Ama bir milyar iyi para arkadaşlar. Yani bir milyar için değer.
Siz olsanız hangi cezalar yapardınız, hangileri yapmazdınız yorumlarda belli edin. Şimdi bak önce önce bir çaylayayım seni.
Bir milyara değer ya.
Ya da önce ketçap gel.
Ne ketçapı ya?
Gel.
Domates miyim ben?
Gel gel. Güzel sanat eseri.
Kız, patates kızartması mıyım?
Şey olsun da oğlum gel, ne olsun.
Eğileyim mi?
Şöyle bir de şöyle.
Oğlum mahvedeceksin saçımı ya.
Gel eğil birazcık. Boyum yetmiyor.
Hadi bakayım.
Oğlum kıbleye yönel.
Az sür az.
Tamam da. Oh. Dur öyle. Dur.
Öyle o ovalamayacağız sonra. Şampuan gibi.
Yok oğlum. Niye ovalayayım o şampuan? Şampuan mı döküyorum sen? Bak şimdi buradan çay da atalım oraya biraz. Sulayalım oraya. Oh. Oh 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 oh. Mis. Onu da şimdi biraz daha tuzlayalım. Yemeğimiz tuzlu olmasın değil mi biraz?
Hayır.
Tuzsuz olmaz. Değil mi? Hadi. Lan dökülsen ha. Ha. Kameraya doğru kafaya bir getir. Gel.
Senin ya.
Bak bak. Bak bak. Bak şuraya bak. Eğil la kafa. Oğlum oğlum eğil.
Da bir bakayım dur.
Sen niye bakıyorsun oğlum? Ha?
Senin yapacağın işe.
Ha? Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Oğlum saçım üstünde bir kubbe gibi bir şey oldu şu an.
<laughs> Sıra kimde, bende miydi?
Sen de. Yok ben alacaktı. Al dökülüyor bir şey.
Ha. Yere düştü. Düşeni alıyorum bak. Haksızlık yok kardeş.
Hadi oğlum güzel bir şey gel. Güzel bir şey gel.
Hadi güzel iş. Ne çıktı? Kuru yer kalmayana kadar hortumla ıslan bin T L.
Abi ne dökülüyor? Bir şey mi dökülüyor orada?
Dokuzlukta tuzlu ol. Kardeşim acı var.
Ya acım. Her tarafını ıslatacağım.
Aç orayı biraz.
Her tarafını.
Biraz aç orayı.
Uf, havada bu.
Ama oğlum fazla ama da ılık ama. Dur.
Geçen ananın kamera ıslanacaktı.
La kamerayı ıslatma, buraya gel. Şuraya gel. Oğlum dur.
Önce fışkıyla yıkayayım seni.
Dur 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 oğlum dur. Ama mikrofonu. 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 Salak herif dur.
<laughs>
Tamam tamam dur oğlum. Ama kamera ıslandı dur.
<laughs>
Vallahi vallahi dur dur dur. Kamera ıslandı.
Abi çok iyi. Çok zevk.
Kamera ıslandı dur. Dur kuru ıslandı.
Tamam tamam.
Dur dur dur.
Tamam. Tamam. <laughs> Evet, tamam arkadaşlar. İntikam mı alacağız?
Oğlum kam kamerayı ıslat falan dur. Göreceğim seni dur. Dursun o dursun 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 dur. Sen, sen bunu sen ver bana mikrofonumu. Ver.
Takayım bunu.
Tak.
<laughs>
Göreceğim seni göreceğim dur. Beni yaptı yıkadı beni ya. Şuraya baksan tipe bak tipine.
Dur. Bak bak, bak diyene bak. Sen kendi tipine bak.
Ben ıslan üşüdüm hadi bak.
Yaptın kaydı.
Hadi sana da öyle bir şey gelse ne iyi olurdu be. Ne gel?
Yüzüne yumurta kır. beş yüz T L.
<laughs> Oo iyi. Oğlum seni cacık yapacağız bugün. Gel pasta yapacağım seni. Dur. Yüzünü şöyle. Ya.
Ama burnuma vurma.
Tamam bunlar değil de yüzünü kıracağım. Gel.
Ha, yükümden aşağı mı düşecek?
Ha.
Oğlum çok kötü diyor.
O daha iyi. Biraz aslında ayağa kalksan dur bakayım.
Gözümü atamayacağım ama.
Kameraya bizi görüyor mu? Gel. Ha. Tam dur öyle. Kafaya kalıyor şöyle.
Ağzımı atarsın.
Kuş sıçarmış gibi de oğlum. Dur. Ay.
Senin ben yapacağın işe.
Şunları at. Evimizin bahçesi. Bunları videodan sonra temizleyeceğiz. Güzel oldu güzel. Üf. Tipe bak, tipe bak, tipe bak.
Çekem tipine bak, full su duruyorsun.
Ben ıslandım oğlum sadece. Dur.
Çek.
Çekiyorum bak. Şunu seçtim.
Tamam. Hadi oğlum. Hadi güzel bir şey.
Hadi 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 güzel bir şey gelirse de ödül bir şey gelir. Hah. Tek seferde şaşırmadan tekerlemeyi söyle beş yüz T L.
Tamam.
Söylüyorum.
Söyle, ben de bakıyorum.
Şu köşe yaz köşesi, su köşe kız köşesi, ortadaki boş su şişesi.
Yanlış. Köşesi dedin. Köşesi.
Köşesi mi? Yanlış söyle olsun.
Evet tabii ki. Hayır yanlış söyledim.
Tamam para kazanamıyoruz Allah Allah. Ne sinirleniyorsun ya? Sakin ol ya.
İyi de bu boş idi.
Boyun olsun da oğlum oymuş ya. Ödül oydu ben ne yapayım? <laughs> Söyleyemedik.
Çektim ben de bunu.
Çek. Ne çıktı? Ne?
Şişeyi dik durur yap. İki kere yüz T L kazan.
Hayır.
Ha, ben de boş geçtim.
Ya. Hadi. Yer gözüküyor mu? Kamera bizi bir al bakayım. Dur. Şu kamerayı şöyle bir ayarlayayım ben. Hah. Alıyorum yeri alıyor. At bakayım. At.
Bam!
<laughs> Göt olduk ya.
Sus. Tamam ben sus. Sus.
Göt oldun sus he.
Sus. Evet hadi sıra sende.
Ulan ya.
yüz liramı da aldım.
Sıra bende. Şunu seçiyorum.
Tamam. Diğeri de bağım kalıyor.
Diğeri de bir tane kaldı ondan.
Taş kağıt makas.
Doğru o da sen. Sırtını al taş iki yüz T L. Ben bunu yaparım.
Ta De.
Gel.
De.
Donda don ula tamam düştüm ula. La düşüyorum. La don. Tık tık tık. Aa!
Ah.
Ah.
Hadi bakalım sıra sende.
Taş kağıt makas
Hayır sıra sende de o da sana kaldı.
Nerede?
Bilmiyorum ki. Oğlum bunları ben yazdım ama sırayla yazdım. Karıştırdık bunların içine ne olduğunu bilmiyorum. Ne çıktı?
Otoyıkama gibi duş al.
Oo kaç para?
beş yüz lira.
Oo ver. Ver kardeş.
Ya yıkanmak istemezsen paraya.
Yıkanacaksın, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
İstidir o.
Ne pislisi, temiz oğlum, pis temiz, ben anlamam.
Dur önce kafam bir kabı kafam bir yıka.
Hayır yok, gel şampuan dökeceğim.
Tamam da ha bunu bir yıka. Duş al, şampuan aldır.
Yok. Yok.
Yap canım cezayı.
Dur.
Bir dakika ben yazacağım cezaları.
Geç. Geç.
Kafam bir yıka dur.
Kameraya dön. Kameraya götünü dön.
Tamam da dur. Nereye?
Götünü buraya dön.
Tamam da bunu çek aşağı.
<laughs> Ya dur. Bunu bir ıslat. Dur şimdi.
Abla yattı yıkanıyor.
Tamam dur öyle. Heh, dur.
Elim hep çay oldu.
Dur. Önce şampuanı döküyoruz. Gel biraz daha bu tarafa gel. Kafaya kaldır. Kafaya kaldır oğlum. La kaldırsana kafayı.
Ha öyle.
La gel de he.
Altlara da mı? Elini bir yıkadı anlıyordu hep çaydı.
He. Olsun da kafana döktüm gel. La şampuan mı bitti ha gel.
Ben...
Oh. Oh. Geldi oğlum, yıkayacağım seni de iç dış yapacağız sana gel.
<laughs> Senin ben cezana ya.
<laughs> Gel dur öyle. Ha. Gel. Dur öyle.
Ay gözüm açılmayayım ki nereyesin?
Dur tamam ha. Dur öyle. Dur kardeşim. Dur. Dur daha çatmadım dur. Dur. Dur oğlum. Geç şuraya. İç dış yapacağım geç oğlum.
Düşeceğim altına tut beni.
Tamam geç.
Ali.
Şuraya geç. Gel ileri biraz. Ya dur. Göbeğimi sıkma tut karın kasını. Şuraya dur. Dur. La.
Düşer miyim altına?
Yok yok oraya dur. Sen döneceksin olduğun yer, ben de yıkayacağım seni. Havadan suyu vereyim. Geç ben de ıslanıyorum. Hah, dur öyle. Geç.
Ya.
Oh. Ya iç dış yapacağım gel. Bağırma oğlum. Bağırma lan millet. Ne bağırıyor?
Hayır.
Belediye izliyor oğlum. Belediye dur.
Hayır.
Ha. Dur öyle.
Tamam tamam hadi.
Yok dur. Oğlum dursana.
Ali.
Tamam.
Lan.
La dur. <laughs> Oğlum bir dur da.
Ne oluyor? Ne vuruyorsun bak?
Dur. Gel. La bir dur. Kamera ıslandı. Kamera battı. Dur dur dur. <laughs> Dur. Oğlum bir dur da.
Ya.
Oğlum bir.
Lan dur tamam.
Tamam dur. Sallanma dur. Oğlum dur. Orası pis kalmış dur. Şu tamponu ayarlayayım dur. Ha. Ha.
Ah, ah, dondum.
Ha.
Tamam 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 bu kadar soğuk duş olur mu? Bak hasta olacağım.
Oy oy oy. Nereden geldin buraya?
Tamam benim açısından.
Like atın yoruma. Oh. Gel biraz da şey yapayım. Üstündeki kirleri de alalım. Ha, dur. Biraz da ara gaz vereyim. Everybody. Suyu mu?
Ben çok eğlenmiştim. Çok kötü Ali. Ali. Ali.
Dur dur dur.
Tamam. Seni de iç dış yıkadık. Şimdi dur, ee, gitti mikrofon, gitti mikrofon. Şu mikrofonu tut. Bak kıbleye dön. Kıbleye dön oğlum, kıble.
Açamayın dur.
Tamam at.
Gözüme kir vermiş şu an.
Yok at. At.
Var, tıraş köpüğü var bence.
Yok at, bir şey olmaz. Şu mikrofon dursun şuraya. Senin paranı hesaplayalım. iki bin dokuz yüz asısı.
iki bin dokuz yüz lira para aldım arkadaşlar. İyi para aldım bence.
İyi para aldın, sesini çıkarma. Ben ne kadar almışım? bin beş yüz elli mi yaptım? Bizden bu kadar dostlar. Ne tür cezalar hoşunuza gittiyse yorumlara belli edin.
Allah'a emanet olun.
Kendinize dikkat edin.